Şimdi ilk önerim demin yaptığım aslında başkalarının sınırlarıyla uğraşmaktan ziyade önce kendimize bir dönmemiz gerekiyor. Yani ben kendim sınırlar koyabiliyor muyum? Kendi sınırlarımın farkında mıyım? Bence ilk başlangıç noktası bu olmalı. Ama bir kardeş geldi, o yüzden sınırları gevşettik diye bir şeyi benim çok kabullenebilmem mümkün değil pedagog olarak. Çünkü eğer bir sınır varsa bu gevşetilecek bir şey değil. Dolayısıyla eğer çocuğunuz ilk çocuk belli sınırlarla yaşamaya alıştırıldıysa yeni gelen süreçte de yeni sınırlara da çok kolay adapte olacaktır. Ama eğer bu çocuk sınırsız büyütüldüyse bir kere yeni gelen kardeş zaten bu sınırların ihlalidir. Yani kendi sınırlarına bir tecavüz olarak algılar ve çok agresif tepkiler verebilir yeni gelen kardeşe ve kardeşin bağlı olduğu anneye karşı. Ama kendi sınırlarını kavramış olan, içselleştirmiş olan herhangi bir çocuk bu tür bir tepki vermez kanaatimce. Yani ne yapılabilir eğer şu zamana kadar sınır koyamadıysanız? Evet, bugün başlayabilirsiniz. Yarından itibaren kendi sınırlarınızı, kendi iş yerinizde insanlara karşı sınır koyabiliyor musunuz mesela? Bence buradan başlayabilirsiniz. Eşinize karşı sınır koyabiliyor musunuz? Buradan başlayabilirsiniz ve yeniden bir yapılanma sürecine girebilirsiniz. İnsan en önemli özelliği bence uyum gösterebiliyor olması. İnsan uyumlanabilir bir varlık. Tabii ki yapabilirsiniz. Bu çocuklar büyüyecekler. O zaman nasıl baş edeceksiniz?
Evet.
Yani ne kadar akşam gelince babana söylerim diyebileceksiniz bu çocuklara. Yani bir süre sonra bu koyduğunuz sınırın boş bir tehdit olduğunu zaten çocuklar anlayacaklar.
Yani büyük. Hı hı.
Yani siz şu anda ebeveynlik rolünüzü, yani anne rolünüzü geçici bir kazanımla babaya devretmiş oluyorsunuz. Hani demin bir şey,
Yani böyle çok zorda kaldığımda olabiliyor. Çünkü artık bence
bunu siz kendiniz de yapabilirsiniz. Kendiniz yapabilirsiniz.
Evet.
Bence bu kendinize güvenmenizle alakalı bir şey. Yani bunu yapabilme olasılığınız var sizin. Tabii ki burada anneyle babanın birbirini destekliyor olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani bu tek başına yapabileceğiniz bir şey değil.
Hı hı.
Hani dedik ya, anne baba yok, yani ebeveyn var. Siz birsiniz.
Birlikte karar vermelisiniz.
Evet.
Siz eğer bunu başarabilirseniz zaten akşama gelince babaya söyleyeceğim demenize gerek yok. Baba fiziken orada olmasa bile size olan desteğiyle sizin yanınızda olacaktır.
Evet.
Çocuklar da bunu çok iyi anlarlar.
Hı hı.
Yani çocuklar böyle tatlı şeker varlıklar tamam ama çok cingözdürler yani.
Evet.
Şimdi bakın, siz onlara eğer yaranızı gösterirseniz gelir yaranıza basarlar istediğini alabilmek için.
Aynen öyledir. Hı hı.
Egosantrik varlıklar olduğu için. Sizin şimdi ay ben çok iyi bir anne değilim falan gibi bir yaranız varsa, beceremiyorum ben bunu, baş edemiyorum bu çocuklarla.
Hı.
İşte diyorsun ki bak yaram burada. Sen bana geç karşıma de ki sen hiç iyi anne değilsin. Sizin bütün yelkenler suya iner. Çünkü bu çocukla alakalı bir şey değil. Siz ona göstermiş oluyorsunuz zayıf tarafınızı. Ben iyi bir anne olmadığımı düşünüyorum ve sen bana eğer sen iyi bir anne değilsin dersen ben senin istediklerini yaparım ya da en fazla gider bir köşede ağlarım.
Evet.
Ama bunun çocukla bir alakası yok. Bunun sizin psikolojinizle alakası var. 6 yaşındaki bir çocuk kapısına benim kapıma vurmadan girmeyin demesi size bir sınır koyuyor.
Evet.
Siz bunu konuşabilirsiniz ondan.
Evet.
Ama bunu konuşabilirsiniz.
Hı hı.
Ama hayır ben kapımı kilitleyeceğim, kimse benim odama giremez derse hayır.
Evet. Yok, öyle. Hı.
Hayır, bakın nüans orada, onu fark edin. Yani 6 yaşındaki bir çocuk kendi odasını kilitleme özgürlüğüne sahip değildir. Ama 6 yaşındaki bir çocuk lütfen kapımı çalmadan girmeyin diyorsa bence güzel bir girişim bu.
Hı hı. Evet.
Hatta üstünde konuşmalısınız.
Evet. Hı hı.
Sonra siz bu çocuğa yani şey anlatmak zorunda kalmayacaksınız. Bak kızım, burası senin özelin, herkes giremez, kimse sana dokunmasın, etmesin. Bu çocuk zaten biliyor. Bak ne güzel sınırlarını oluşturmayı öğreniyor bu çocuk. O zaman sizin vazifeniz bunu desteklemektir. Daha dünkü çocuk, daha yeni emzirdim, sen nasıl kapını vurmadan giremezsin diye çocuğa serzenişte bulunuyorsunuz.
Evet, evet, evet. <chuckles> Ya aslında bu bizim her yaştaki
Halbuki çocuk sınırını gösteriyor size. Ne kadar mutlu olmalısınız.